Evet, değerli basın çalışanları, yapı denetim çalışanları, İnşaat Mühendisleri Odası'nın üyeleri, e, Yalova temsilciliğimizde e, daha güzel olayları duyurmak adına e, toplanmayı arzu ederdik. Ama olaylar, şartlar, günlük koşullar bizi bugün burada e, bir e, yaşadığımız kötü bir olayı biraz e, kamuoyunun farkındalığını yaratmak adına sizlerden e, yardım istemek amacıyla toplandık. E, Yapı Denetim Birliği Bursa e, temsilcisi, temsilciliği, şu, şube pardon, şube e, başkanı Sayın Esra İnhanlı bizimle. E, Yapı Denetim adına da e, söyleyeceklerimiz var. Biz iki farklı kurumdan ama aynı ortak konuyu e, dile getirmek adına böyle bir toplantı düzenledik. Katılımınız için teşekkürler. Ev sahipliği için Sayın e, Kasım Bey'e de e, salonunu bize açtı. Ona da teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Evet. O zaman önce ben söz alayım.
Buyurun başkanım. Tabii.
E, hepimizin bildiği gibi bir deprem ülkesinde yaşıyoruz. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki Marmara depremi başta olmak üzere geçmiş yıllarda plansız, çarpık kentleşmenin ve mühendislik hizmeti almayan yapıların ne kadar büyük tehdit oluşturduğunu anlaşıl-, oluşturduğu anlaşılmış, depremin afete dönüşmesinden dolayı çok büyük kayıplar yaşanmıştır. Özellikle Yalova bunun merkeziydi, hatırlayacağımız üzere. Depremin afete dönüşmemesi ve güvenli yapı üretiminin sağlanması için gereken unsurlar, yönetmelik ve standartlara uygun proje tasarımı, doğru uygulama ve iyi bir denetimdir. Bu bağlamda projeler yetkin mühendisler tarafından tasarlanmalı, işçi sağlığı ve güvenliğinin sağlanması, doğru iş programı ve projeye uygun imalatın yapılabilmesi için tam zamanlı şantiye şefliği hizmeti alınmalı. Yapılan uygulamaların proje ve standartlara uygunluğu yapı denetim firmaları tarafından denetlenmelidir. Bu önemli unsurlardan biri dahi olmazsa depreme dayanıklı yapı üretiminden söz edemeyiz. Maalesef birçok inşaatın yapım sürecinde şantiye şefi bulunmamakta, şantiye şefliği sadece ruhsat kısmında kağıt üzerinde kalmaktadır. Mevzuatın doğru uygulanmamasından kaynaklı da çok ciddi problemler oluşmaktadır.
Geçtiğimiz Ağustos ayında bir meslektaşımız binanın demir kontrolleri eksik ve yanlış demir uygulamalarının düzeltilmesini istemiş ve üç usta tarafından ağır şekilde darp edilerek yoğun bakıma kaldırılmıştı. Bunu basından zaten takip etmişsinizdir. İMO Bursa Şubesi'nde yaptığımız açık oturumlarda bir meslektaşımızın yine aynı sebepten darp edildiğini kendisinden öğrendik ve hukuki süreci hemen başlattık. Maalesef yine benzer durum Yalova'daki meslektaşımız Muhammed Dilovan Uğur için de yaşandı. Bu saydığımız üç olayın da ortak bir özelliği var. Denetim yapılan şantiyelerin hiçbirinde şantiye şefi olmaması, yani denetim yapan meslektaşımızın karşısında teknik bir muhatabın olmamasıdır. Buradan kastımız denetim sırasında şantiye şefinin orada olmasıdır. Yani yoksa şantiye şefleri bütün e, ruhsata tabi işlerde var. Ama bizim buradaki kastettiğimiz denetim sırasında ki bu denetimlerin e, bunlar rutin denetimler. Hangi gün nasıl yapılacağı belli olan denetimler. Yani e, beton dökümüne izin verilmesine dair bir denetim. Yani en azından şantiye şefinin o saatte orada olmasını e, istiyoruz ki muhatap iki meslektaş birbiriyle muhatap olsunlar. Ustayla, kalfayla, müteahhitle ya da hiç olmadık başkalarıyla e, muhatap olunmasın bir olumsuzluk yaşandığı zaman. Meslektaşlarımızın karşısında teknik bir muhatap bulamadığı zaman maalesef küfür, hakaret, tehdit ve fiziksel şiddetle sıklıkla karşılaşıyorlar. Yani halkın can güvenliği için yapmış oldukları bu anlamlı kamu hizmetinde kendi can güvenliklerinin olmadığı ortada. Aynı zamanda yapı denetçisi meslektaşlarımız sahada devleti temsil etmektedirler. Devlet bir adım attı ve havuz sistemi gerek havuz sistemi getirerek müteahhitleri yapı denetimlerin işvereni olmalarının önüne geçti. Bakıldığında çok büyük bir adım. Bu olay mühendis arkadaşlarımızın iş kaygısı olmadan şantiyeleri projesine uygun denetlemelerinin ve aykırılıkların önüne geçmenin bir yolunu açtı. Buna rağmen denetleyici meslektaşlarımız işini yapamaz hale gelir ve üstüne üstelik şantiyede darp edilmeye varacak muamele ile karşılaşırsa bu iş nasıl düzelecek?
Herkes ayağını denk almalı ve üstüne düşen vazifeyi yapmalıdır. Yapı denetimler, şantiye şefleri, projecilik yapan meslektaşlarımız ve daha nice inşaat faaliyetinin bir kısmında yer alan bizler, sizce müteahhit, işveren ya da altında çalışan elemanların düşmanı mıyız? Bu nefret, bu kin, bu saygısızlık çoktan haddini aşmış ve sonu çok çok kötü yerlere varan bir hal almaya başlamıştır. Bizler bu ülkenin geleceğinin inşasında birer kilit taşı, güvencesi olmaya çalışırken işimizi tam manasıyla yapmamız konusunda önümüze çıkan engeller niye? Güvenli yapılar ve can güvenliği istiyorsak öncelikle her şantiyede bir şef olmalı ve denetleme mekanizması olan yapı denetim çalışanı meslektaşlarımızın can güvenliğinin sağlanması ve işlerini yapmaları kolaylaştırılmalıdır.
Bir, to- bir toplantıdayım, arayacağım seni.
Yürüttüğümüz her şantiyeye bir şef kampanyasındaki taleplerimiz, yapılarımız güvenli olsun, bu tip olaylar yaşanmasın diyedir.
Tamam tamam, hadi hoşça kal.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca odamız tarafından Bakanlığı'na odamız tarafından iletilen şantiye şefliği yönetmeliği taleplerimiz ne yazık ki tam anlamıyla karşılığını bulamamıştır. iki bin yirmi üç yılının sonunda yürürlüğe girmesi gereken yönetmeliğin sac ayakları eksiktir ve şantiyelerde yine aynı sorunların karşılaşılmasının ne yazık ki önüne geçemeyecektir. Şube Yönetim Kurulu olarak bu yaşanan olayı şiddetle kınıyor ve mesleğimizin gereklerini yapmak için canımızı dişimize takarak çalışacağımızı tüm meslektaşlarımız adına belirtmek istiyorum. Konunun hukuken de takipçisi olduğumuzu da belirtmek istiyorum. Teşekkürler.
Saygıdeğer basın mensupları, kıymetli misafirler. Bugün yaşanan elim bir olayı kamuoyuyla paylaşmak adına sektör paydaşlarımızla karşınızdayız. Bu yaşanan ilk olay değil ama son olmasını istemek için buradayız. Değerli sektör paydaşları, basınımızın güzide temsilcileri. İnşaat Mühendisleri Odası Şube Başkanım Sayın Ülkü Küçükkayalar Hanım'ın olayla ilgili e, bahsinin üzerine ben çok daha fazla konuyu e, detaylandırmak istemiyorum. E, başkanımın sektör paydaşları olarak böyle bir çalışmada bizlerin yanında olduğundan dolayı kendisine de çok teşekkür etmek istiyorum. E, bir arada olmak, e, bu sektörü birlikte çok daha iyi yerlere getirmek için e, çabamız, mücadelemiz devam edecektir. E, şantiyede denetim görevini yapan Muhammed Dilovan Uğur isimli meslektaşımızın da olayı hafif yara ile atlatmış olmasına bir nebze de olsa seviniyoruz ve kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Ben sizlere dört bin yedi yüz sekiz sayılı Yapı Denetim Kanunu'nun hakkındaki kanunun amacı ve kapsamını harfiyen okumak istiyorum. Bu kanunun amacı can ve mal güvenliğini teminen, imar planına, fen, sanat ve sağlık kurallarına, standartlara uygun kaliteli yapı yapılması için proje ve yapı denetimini sağlamak ve yapı denetimine ilişkin usul ve esasları düzenlemektir. İşte biz bu denli önemli bir vazifeyi yerine getirmek, vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini korumakla görevliyiz. Aslında bu yapılan saldırılar bir nevi yapı sahibine de yapılan saldırılardır. Çünkü biz onların adına bu denetimleri yapıyoruz. Ama bir kez daha üzülerek gördük ki meğer asıl bizlerin can güvenliği ve mal güvenliği yokmuş. Konuşmamın başında da belirttiğim gibi bu yaşanan ilk darp olayı değil, şantiyelerimizde görevimizi ifa etmek isteyen personelimize pek çok ilde pek çok defa hakaret, tehdit ve darp yapılmıştır. Ben de e, bu tehdit ve e, hakaretlere maruz kalmış bir e, kadın meslektaş olarak da bundan gerçekten e, çok büyük ve çok büyük üzüntü duymaktayım. Peki bizi kim koruyacak? Unutanlara şunu hatırlatmak isteriz. Kamu adına görev yapan yapı denetimciler olarak bizler önemli bir görev üstlenen meslek mensuplarıyız. Biz kamu adına bu görevi ifa ediyoruz. Buradan ayrıca yetkililere de seslenmek istiyorum. Yapı denetim çalışanları kamu adına denetim yapıyor ve dolayısıyla kamu personeli olarak görülmek ve Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz altmış beşinci maddesinin birinci fıkrasının biz yapı denetim kuruluşu çalışanlara karşı işlenecek suçlar içinde uygulanmasını, uygulatılmasını talep ediyoruz. Nedir bu e, Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz altmış beşinci maddesinin birinci fıkrası? Kamu görevlisine karşı görevini yapmasını engellemek amacıyla cebir veya tehdit kullanan kişi altı aydan üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Uzatmak istemiyorum, net konuşacağım. Bizler hedef olmak istemiyoruz. Bizler sadece işimizi yapmak, görevimizi yerine getirmek istiyoruz. Görevimiz de bir şantiye şefinin kontrolünde yapılan imalatların projesine uygunluğunu kontrol etmektir. İnşaat sahalarında şantiye şefleriyle birlikte çalışmak istiyoruz. Yine Ülkü Başkanımın şantiye şefliği konusundaki tüm sözlerine ben de katılıyorum. Şantiye şefleriyle şantiye sahalarında muhatap olmak istiyoruz. İsteğimiz bu. Bu gibi olaylarla artık bir, bu gibi olaylara artık bir dur densin. Bu son saldırı, bu son darp olsun diyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle sizlere katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bundan ibarettir. Sağ olun.